E aşk ilahi bir şey tabii. Bazen bir çocuğun nazarında yahut bir kadında tezahür edebiliyor. Bunu Mecnun da çok iyi bilir. Tamam, Leyla aşkın tecellisi de aşkın kendisi değil. Allah kadını ve erkeği en güçlü duyguyla imtihan ediyor. Sonra kadınla erkek aradan çekilince geriye sadece ilahi aşk kalıyor. E yola onu bulmak için çıktınsa tamam. Önce düşmeyi sonra kalkmayı öğreneceksin. E aşk bir çeşit terbiye. Öğretmen. Hem yol gösteren hem yola sokan. E yolun sonunda da sonsuzluk var. Ve hiçbir şey o sonsuzluktan daha kıymetli değil. Hiçbir şey.